Hayır yani şu gözlüğümden yeşil ışık çıkmadan ben bu videoyu nasıl çekeceğim? <laughs> Neyse. Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle Hepimiz Gökyüzü Olmak İstedik serisinin dördüncü kitabı olan Efsaneler ve Lanetler hakkında konuşmaya geldim. Ama video boyunca arkadaşlar elimde bu kitabı tutamam. Çünkü bir yandan elimdeki bu notlara da bakmam gerekiyor. O yüzden bu kitabı bir yere koyarım. Zaten biliyorsunuz yani. Böyle bir kitap, kapağını falan biliyorsunuz. Arkaya koyayım ben. Şuraya koyayım. Evet. E, bunu arkadaşlar <clears throat> keşke bir de sesim gitmese ya. Bunu arkadaşlar videonun arasına sıkıştırıyorum. Çünkü bu kısmı söylemeyi unutmuşum. Sonradan aklıma geldi. Ve dedim ki ben de e, çekeyim o zaman. Sonradan çekiyorum yani. Hani kıyafet değişikliği falan ya da ortam <laughs> değişikliği, o yüzden haberiniz olsun. Öncelikle arkadaşlar kitabın kapağından başlayalım yorumlamaya. Gördüğünüz gibi burada sadece Nova var. Zaten e, hani tek şömize olacağını söylemişlerdi son kitapta. Burada Nova var ve ben o kadar çok beğendim ki bu kitabı. Yani mesela mor olması, Darren dediği gibi kırmızı ve maviyi karıştırdığında e, mor olur. Bir de arkada böyle ejderha olması, yani aslında Tayga'nın olması o kadar güzel ki zaten arkadaşlar benim üçüncü kitabı yorumladığım videoya bakarsanız eğer yorumlar kısmında birisi şey yazmıştı. Düşünsene Tayga'nın ejderha şekline geldiğini. Sen nesin ya? <laughs> Gerçekten ejderha şeklinde geliyor ve o kadar çok beğendim ki bunu. E, Tayga en son e, tekrardan yeniden herhalde Nova'nın yanına gelmişti arkadaşlar. Yani tekrar hani arada bir gözüküyordu sanırım. Tam yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü e, bayağı sonra çekiyorum ben bu videoyu. Yani sanırım e, sonradan işte tekrardan zaten Nova'nın yanına geliyor ama arada bir gözüküyordu Nova'ya sanırım. Tam hatırlamıyorum. Neyse. <clears throat> Ama ben kapağı çok beğendim arkadaşlar. Nova'yı da çok beğendim. Üstüne kıyafet olsun. Yani duruşu olsun. Tam Nova'yı yansıtıyor. Böyle özgüvenli bir şekilde durması, o şekilde poz vermesi o kadar güzel ki. Zaten baksanıza müthiş yani. Çok güzel. Hani. <laughs> Öncelikle şöyle söyleyeyim. Ben kitabın dördüncü kitap, kitaptan memnun oldum. Yani tatmin oldum mu? Kesinlikle tatmin oldum arkadaşlar. Bence yani bir seri tam olarak nasıl bitirilmesi gerekiyorsa öyle bittiğini düşünüyorum. Yani yazar aslında e, hikayeyi yazmaya başlarken serinin sonunu düşündü mü de hani bu hikayenin oluş biçimi falan düşündü de hani ona göre mi bitirdi? Tam olarak orasını bilmiyorum. Aslında mesela bu N G'ye sorulabilir bence. <laughs> Tam onu bilmiyorum ama yani e, bence tam olarak olması gerektiği gibi bitti. O yüzden ben açıkçası mutluyum. E, bir de şey demiştim ben mesela üçüncü kitabın yorum videosunu yaparken. üçüncü kitapta e, olan şeyler genelde dördüncü kitaba hazırlıktır N G'nin videolarında demiştim. Çünkü Gecenin Hikayesi serisinde de o şekildeydi. E, bu kitap da aynen öyle oldu yani arkadaşlar. Üçüncü kitapta olan şeyler dördüncü kitapta işte bahsedildi ya da çözüm bulundu, konuşuldu falan. Öyle şeyler oldu yani. O yüzden üçüncü kitapta nasıl süründüysek dördüncü kitapta da öyle çıktığımızı düşünüyorum ben şahsen. O yüzden açıkçası ben bu kitaptan Tatmin oldum, o yüzden çok sevdim. Başlarda okuduğumuzda böyle Nova ile Darren arasındaki hani e, üçüncü kitabın sonunda olanlardan sonra Darren Nova'nın yanına gitmiyor ve kitabın başlarında ben bunu okurken yani o kadar üzüldüm ki ya, ya herhalde Darren'le Nova'nın aşkı sadece e, şey ikiz alevliğinden dolayıydı ve hani ikiz alevliği bitti artık, o da bitti gibi geliyordu ama aslında ikiz alevliği de bitmemiş yani o da devam ediyormuş gibi. E, yok bitmiş ya, Tanrıçalar bitirmişti onu Beyza. Aynen. Şimdi kafamda toplandı, o da bitti neyse. Tanrıçalar bitirmişti yani. <laughs> Onlar da diyor zaten niye bitirdik ikiz alevliğini falan diye de neyse. Ee, şimdi arkadaşlar hani ikiz alevliği bitti, aşkları bitti diye düşünüyordum ve çok aşırı kahrolduğum sahnelerdi. O yüzden e, ben buna dayanamadığım için arkadaşlar kitap elime geçtiği gün direkt Nova ile Darren birbirlerine böyle nasıl diyeyim açıklama yaptıkları ana kadar, hani birbirleriyle e, yine eskisi gibi konuşmaya başladıkları ana kadar okudum. Yani tam ne kadardı bilmiyorum ama iki yüze yakındı sanırım. Hani iki yüze iki yüz sayfa bile okumuş olabilirim. Tam bilmiyorum. Neyse. O ana kadar okudum yani. Çünkü dayanamıyorum yani. İlk başlarında okurken gerçekten çok üzgündüm. Ee, sonra arkadaşlar kitabın devamında zaten kitabın devamında zaten e, birbirlerinin üçüncü kitaptan işte neler yaşadıklarına dair, neden birbirlerine uzak kaldıklarına dair falan açıklama yapmaya başladıklarında e, çok keyfi bir yerine geldi ve öyle okumaya devam ettim. O yüzden kitap bana çok sardı arkadaşlar açıkçası. Kitap bayağı bayağı elimden su gibi aktı yani, öyle söyleyeyim. Çok tabii bakamadım bazen ama çünkü ben e, çok kitap elime geçemiyor yani. O yüzden hani çok bakamadım ama e, yani şey su gibi aktı diyorum da hani yedi günde bitirdim çünkü çok kitabı elime geçemedi arkadaşlar. Ama mesela elime geçtiği anda bırakmaya çalışıyordum. Hani öyleydi yani. Ee, işte böyle söyleyeyim arkadaşlar. Zaten N G de e, ona sorduklarında şey diyordu. Kitabı çok nasıl diyeyim mutlu olarak hani e, keyifli bir şekilde yazdım. O şekilde bitirdim falan diyordu. Mesela üçüncü kitapta düellolar kesinleşince bazıları e, şey falan diyordu. Hani okuyucular olarak şey falan diyorduk. Hani bundan endişeleniyorduk. Mesela Sina Hava Lord'u, o mu değişecek falan diye düşünüyorduk. Endişeleniyorduk. Hani buraya kadar sonuçta o karakterleri tanımışız. Bu saatten sonra değişmesin. Ama çok şükür değişmedi yani. Çok şükür ama zaten onlardan beklenen de biraz oydu yani. Şimdi su varisiyle Su Lord'u, Su Lord'u yani değişebilir mi arkadaşlar? Yok, değişemez. <laughs> Değişemez zaten. Biz de onu gördük. Ama yani arkadaşlar şey çok canım sıkıldı ya. Sonay'ın varisliği elden gitti yani. Sonra o durumda toparladılar. Gittiler Ada- Adalya'yı e, düellolara soktular. Onu da varis yaptılar. O sahneleri okumak da o kadar zevkliydi ki. Yani bence düello sahnelerini okumak çok zevkliydi. Ben çok zevk alarak okudum şahsen. E, N G'de zaten kitabı yazarken bayağı keyif alarak yazmış yani. Bir ara böyle Feyna diye bir prenses falan vardı. Ya arkadaşlar o kitap, e, o kız yani nasıl diyeyim, çok sinir olarak okudum ben o kızı yani.
Tanrıçalar zaten hani sırf e, Nova hani onunla uğraşsın falan diye de sokmuşlar da zaten Nova onunla uğraşmaz yani. Nova'nın daha önemli işleri vardı da onunla mı uğraşacak yani. Ama e, ya arkadaşlar gerçekten o sahneleri <laughs> okurken bayağı sinir olmuştum ben yani. Bir de hani şey var ya en başta böyle Daren odasında kadın oluyor falan sanıyoruz. O sahneleri okurken zaten bayağı ben kafayı yemiştim. Yani Nova'yı düşünemiyorum. Bir de Nova da arkadaşlar böyle kapının aralığından falan bakıyordu ya. Ben o sahneleri okurken bittim. Ben o yüzden zaten bunlar devam hani bir araya gelip doğru düzgün konuşana kadar okudum. Çünkü dayanamadım yani. Sonradan arkadaşlar ben şey diye düşünüyorum. Hani nasıl N G Sona'ya varisini geri verir falan diye düşünüyorum da. Yani gerçi o da geri gelecek de keşke geri geldiğini falan da okuyabilseydik ama yani e, bilmiyorum, o da değilmiş yani, olmuyormuş. Ama şey diyordu ya hani Nova en sonunda e, ilahi güçlerim onun e, geleceğinde bir varislik görüyor gibi bir şey söylüyordu ya, o yüzden ama e, neyse geri gelecekmiş ama ya. Aynen, o yüzden çok dert etmeye gerek yok o kısımda. Bir de Vera e, sorunumuz var tabii ki arkadaşlar. Kitabı okurken bir Vera sorunumuz ortaya çıktı. Yani biz Vera'yı gelsin tanrıçalarla düello yapsın ki üçüncü kitapta ben bunu bekledim. <laughs> Tanrıçalarla düello yapsın ve biz tanrıçalardan kurtarsın diye getirdik kadını. Kadının yaptığı şeye bakın yani. Tanrıçalarla bir, bir araya gelip e, şeylere tuzak kuruyorlar da yani ne bekliyordun ki yani? Ne bekliyordun? Hayır. Şimdi bir şey söyleyeceğim. O kadar. Su varisiyle, su lorduyla falan. Ki sen bir de su varisinin gerçeği olduğunu bilmiyor değil mi? Tanrıçı olduğunu bilmiyor yani. Su varisinin yarı tanrıçı olduğunu bilmiyor. Bilmiyorum, biliyor muydu ya? Aslında Vera belki de yani mesela diyelim ki ya biliyor muydu ya? Vera su varisinin tanrıçı olduğunu. Yo, bilmiyor. Bilmiyor diye biliyorum. Yani Vera su varisinin tanrıçı olduğunu bilmiyor diye hatırlıyorum arkadaşlar. Sonra ben bunu eğer öyleyse editte düzeltirim. Hani bence bilseydi bayağı onunla e, şey yapardı diye düşünüyorum. E, anlaşma yapar diye düşünüyorum ama şimdi Vera olduğu için bu ve Ateş Krallığı olduğu için çok da emin olamıyorum açıkçası. Kandırabilirdi yani. Neyse e, sonradan yani gerçekten Vera'nın geri gönderilmesi gerekiyordu ve en sonunda Ariana o işi halletti. Yani ben Ariana diye okudum arkadaşlar ama çünkü Ariana ile en son Vera orada düello yapıyordu ve Ariana, Allah'ım Ariana hele şükür gelebildi arkadaşlar. <laughs> Ama arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Eğer bu seri boyunca Ariana'yı seviyorsanız kahrolmuşsunuzdur. Yani bitmişsinizdir arkadaşlar. Ariana sevenlere gerçekten üzülüyorum şu an. Ya bir de herhalde Arın'la Ariana'cıysanız yani tam o ship'in adını unuttum şu an ama Siz ya arkadaşlar yazık size ya. <laughs> Hani yazık size yani gerçekten. Çünkü ben de içimde bir parça Ariana, Ariana ile Arıncıydım. Ama e, maalesef ki onları bir türlü birlikteliklerini okuyamadık. Eğer yazar hanımefendiciğimiz bir novella çıkartmaya e, karar verirse eğer böyle devam hani şey olarak hani ileriden yani bir şey göstermek amaçlı bir novella çıkartmaya karar verirse umarım ikisini okuruz. Çünkü bunu çok isterim. Yani eğer N G hanımefendi bunu izliyorsanız lütfen böyle bir şey yapın. Teşekkür ederiz. <laughs> Ee, bir de şey var ya arkadaşlar, Nova Ateş Varisliğine e, şey yapıyor. Hani Nova Ateş Varisi olmak istediğini söylediği yer falan vardı ya. Onu zaten ilk arkadaşlar N G kapakları paylaştığında görmüştüm ben ve hani Nova zaten su varisinden e, feragat etmez yani hiçbir şekilde. Muhtemelen demiştim Ateş Varisi ve Su Varisi ikisi de olacak demiştim ki Nova'nın ateş varisi olduğu kısımda arkadaşlar hani ormana gidiyor ve orada bir hani Game of Thrones'taki bir sahne var ya, Daenerys'in böyle ateşin içine girdiği. Aynı onun gibi bir sahne vardı. Nova'nın da ateşin içine girdiği ve e, bayağı hani onu kontrol etmeye çalıştığı sahne falan. Bence o sahne çok güzeldi. Ben o sahneyi çok sevdim. Çok beğendim yani. Bir de Nova'nın ateş varisi işte e, şey koyarken hani ateş varisi olmak istediğini söylediği yerde düelloda e, içinden şey diye geçiyor ya, su varisiyim daha iyi ne olabilirim ki falan diyor ya. Ben o sahneyi okurken arkadaşlar girl <laughs> falan demiştim. Hani e, o sahnede Nova'ya bayağı yükselmiştim. Çok güzeldi. Hatta orada şey yazmıştım böyle girl diye yazmıştım o işte o cümlenin yanına. Çok güzeldi. Tanrıçaların Nova'yı konuşturduğu yerdeyim kahkaha atıyorum yazmışım. Ee, tanrıçaların hani Nova'yı kontrol edip böyle sanki çok iyiymiş, hani keyifleri çok yerindeymiş gibi Nova şey e, Arın'la Daren'e böyle sanki keyifleri çok yerindeymiş gibi konuşturdukları yerler var ya, orada bir de <laughs> Nova böyle şey yapıyordu, durumun hani vahimliğini anlatmak için böyle bayağı acayip bir şekilde sırıtıyordu ya, ben orada bayağı kahkaha atmıştım. <clears throat> Bir de şey okuduk ondan sonra arkadaşlar, işte eve geldiler yani saraylara gittiler. Sonra Arın'la Daren'in konuşmasını okuyoruz. Arın diyor ki ben diyor Nova'ya güvenmiyordum, artık güvenmeye başladım. Pardon. <laughs> Yani Nova'ya nasıl güvenemiyorsun ki? Hani Nova'ya nasıl güvenemiyorsun? Kız zaten tanrıça. Da, tabii sen bunu bilmiyorsun da. Yani gerçi bilmiyor da <laughs> hani şey diye düşün. Tanrıça sonuçta. İstese senden lordluğunu alır. Hani diye düşün. Ama o onun tanrıça olduğunu bilmiyor tabii. <laughs> Orası ayrı konu. Ama orada biraz Arın'a gıcık olmuştum arkadaşlar. Yani ya her şey geçtim. Hani tanrıça olduğunu bilmiyorsun tamam da yani bu kız senin için sonuçta seni korumak için tanrıçaların önüne çıktı. Evet, sana zarar gelmesin diye onların önüne çıktı. Onlarla savaştı yani. Nasıl güvenemiyorsun Allah aşkına diye böyle bayağı sinir olmuştum Arın orada yani. Sonra Ariana geri geldi ve ben Ariana ilk geri geldiğinde arkadaşlar şey düşünmüştüm. N G şu an ne yapmaya çalışıyor falan diye düşünmüştüm ama e, Ariana'nın hak ettiği de oydu zaten arkadaşlar. Hani Ariana ölmeyi hak etmiyordu. Muhtemelen N G de o yüzden onu geri getirdi.
Ee, o yüzden <clears throat> öyle olduğunu düşünüyorum ve iyi ki de geri geldi bu arada. Ben eğer bir novella çıkarsa Arin ve Ariana'yı okumak çok isterim açıkçası. Yani çok isterim. Çok içimde var. Bence çoğu insan da bunu ister. Ee, böyle söyleyeyim. Sonra Darren ve Nova'nın birbirlerinin kalp atışlarını dinlemeleri. Arkadaşlar şey var ya, Nova'nın öldüğünü sanıyor Darren ve orada ben zaten kahrolmuşum. Orada ben bayağı bitiktim. Hani gözyaşlarım sayfada duruyordur hala eminim. O kadar kötüydü ki. Ama yani arkadaşlar sonuçta bir tanrıçayı öldüremezler yani. O yüzden tanrıça kendi istediğiyle ölür. Ama e, sonra aklıma şimdi şey geldi. Bir tane şey var ya cümle. Eğer ta, işte sonuçta Nova da o okyanusa girmeyi kendisi istedi. Yani bir nevi kendi intiharıydı. E, gibi bir cümle vardı. O aklıma geldi. O an arkadaşlar ben de gerçekten Nova'nın gittiğini falan düşündüm. Bayağı kahrolmuştum yani. Ama sonuçta kendisi bir tanrıça yani. Tabii ki. <laughs> Öyle bir şey olmaz. Ama keşke ben şeyi çok isterdim arkadaşlar. Gela'nın geri geldiğini ve Gela'yla Nova sahnesini okumayı çok isterdim ama yani onun için sanırım gökyüzüne tırmanmaları gerekiyor ve gökyüzüne tırmanmayı kimse bilmiyor. Ama umarım ee, arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hayır, gerçi sonradan e, Nova'nın kardeşi geldi ya. Durun şimdi aklıma geldi. Sonradan Nova'nın kardeşi geldi. Ee, Nova istediği zaman gökyüzüne çıkabilir artık diye düşünüyorum yani. Nasıl yapacağını hala bilmiyordur diye düşünmüyorum. Ya bilmiyorum. <laughs> Yani Nova istediği zaman gökyüzüne çıkar herhalde artık. Çünkü kardeşi falan geldi yani sonuç olarak. Ee, umarım belki novella çıkarsa öyle bir şey de okuyabiliriz. Ki bence bir novella çıkması gerekiyor bu arada. Bir küçük böyle bir şey, hani gelecekten ne yaptıklarına dair bir şey çıkması gerekiyor bence. Çok güzel olur. Ha, şey yazmıştım. Darren ve Nova'nın birbirlerine e, yaşadıklarından emin olmak için kalp atışlarını dinlemeleri o kadar güzel bir sahneydi. Ya eridim ben o sahnede arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir sahneydi ve o sahneye zaten bayağı altını falan çizdim. Yani zaten böyle son sahnelerde Darren ve Nova'yı okumak da çok güzeldi. Yani e, ben Efsaneler ve Lanetleri almadım. Wattpad'den okumuştum. Ay, Efsaneler ve Lanetler diyorum. Şey, Novella kitabı iki buçuğu almadım arkadaşlar. E, Ejderha ve Yıldız'dı sanırım. Tam adını hatırlamıyorum şu an ama. E, ben onu almadım arkadaşlar. Zaten çünkü Wattpad'den okumuştum. N G onları, o bölümleri yayınladığı zaman. Ee, bilmiyorum bir değişiklik var mı içinde de pek sanmıyorum. Ama almayı da düşünmüyorum zaten ben onu arkadaşlar. Bilmiyorum, belki alırım. Belki alırım, bilemiyorum. Ama şimdi alırsam ciltli almam gerekir. Hani şuradaki kuralı bozmamak için. Bir de e, keşke yeni baskılarla şöyle roman rakamıyla olsaydı ve hani daha uygun görünürdü kitaplığımızda ama neyse. Ee, sonra da arkadaşlar Nova büyüdü artık. Evet, şey diyordu ya hani en sonunda işte ilahi güçlerim Sonay'ın e, geleceğinde bir varislik görüyor gibi bir şey diyordu ama onu Sonay'a söylemiyordu mesela ve biz orada Nova'nın bayağı büyüdüğünü anlıyorduk. Evet arkadaşlar, gerçekten o kadar şeyin üstüne artık bir kişisel gelişim yani tabii ki.
Sonra hikayenin başı ve sonunun yolunu kaybettin diye başlayıp bitmesi zaten Nova ve Daren'in hikayesi çok güzel arkadaşlar. Yani onların hikayesini okumak çok güzel. Ben ben şahsen çok seviyorum. Zaten bence şey hataydı bu arada. Nova ve Daren'in arasındakilerin bittiğini düşünmek bence o bile bir hata yani. Çünkü ben onların arasındakinin biteceğini hiç sanmıyorum. Asla sanmıyorum. Zaten Daren'in Nova'nın öldüğünü sandığı anda böyle bütün güç yüzüklerini falan çıkarması ve hani o ejderha, şimdi hatırladım Vera'nın nasıl öldüğünü. O ateşle ölmüştü. Bayağı ateşle ölmüştü diye hatırlıyorum. Hatta e, o alevler öldürmüştü diye hatırlıyorum Vera'yı arkadaşlar. Bayağı her yer diyar karma karışık olmuştu zaten yani. O yüzden ben Nova ve Daren'in ayrı kalacağını hiç düşünmüyorum, hiç sanmıyorum. Sonradan e, bu arada arkadaşlar bir şey eksik kalsın istemiyorum. Çünkü e, geçen bu arada Deliler ve Cellatlar yorum videosunu çekerken cel, e, şey yapmışım. Biraz eksik olduğunu düşündüğüm bazı yorumlar oluşmuştu sonradan. Hani bunları da söylemem gerekiyor diye düşünmüştüm. O yüzden o videonun yorumlar kısmına sabitlemiştim o söylemem gereken yorumları. Ama onlar spoilerlı, haberiniz olsun. Zaten bu videoyu izleyenler de şu an spoiler <laughs> izliyor. Niye böyle bir şey yaptıysam neyse. Yani şu an şey e, olsun istemiyorum arkadaşlar. Böyle eksik bir şey kalsın istemiyorum. Her şeyi konuşmak istiyorum. Yani şahsen şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben çok güzel bir seri olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle yabancılara da gitmesi gerektiğini düşünüyorum hani bu serinin. E, zaten öyleydi sanırım. En son bir şeylere hani başka bir dile çevriliyordu yani. Globale taşınması gerektiğini düşünüyorum. Çok güzeldi yani. Ee, zaten arkadaşlar bir de şey gibi bir algı var ya, bunu e, zaten bu kitap üzerine değil de hani genel olarak söyleyeceğim. Yani Türk yazarlar fantastik yazamaz diye bir algıyı kıran bir seri oldu bence bu seri yani. Ee, mesela N G'ye binaen hani şey de söylemek istiyorum. Ekin Koç, e, Hekate'nin Kızlarını falan yazan yazar. Bence onun serisi de çok güzel arkadaşlar. Warplox Cadı Akademisi serisi. Ben o serinin ikinci kitabının böyle son sayfalarını okurken çok etkilenmiştim yani. Bence o da çok güzeldi. O yüzden bence bizim yazarlarımızda bu potansiyel var ve kendilerini geliştirebilecek potansiyel de olduğunu düşünüyorum. Bir gün alanlarını büyüteceklerine inanıyorum. Evet, sanırım video bu kadardı yani arkadaşlar. Bilmiyorum daha başka ne söylerim ki. Hani daha başka bir şey söyleyecek bir şeyim olursa zaten ben de yorumlar kısmında falan eklerim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bundan sonra bir video daha çekeceğim bu arada ve yine aynı kıyafetle. Çünkü kıyafetimi değiştiremem. Şu an çok üşeniyorum. Ee, her neyse. Ee, bana destek olmak istiyorsanız eğer kanalıma abone olmayı ve beni bir de Instagram'dan takip etmeyi, videomu beğendiyseniz eğer e, beğenmeyi ve bir şey söylemek istiyorsanız eğer bu kitabı okuduysanız ve siz de spoilerlı bir şekilde, bu arada spoiler yorum yapacaksanız başına spoiler yazın lütfen. Ee, yorum yapmak istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hatta arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Yorum yapmanızı o kadar çok isterim ki. Çünkü ya gerçekten ben sizinle bu kitap hakkında sohbet etmek istiyorum. Ya da bu söylediğim kitaplar hakkında herhangi. Yani Videolarıma yorum yapmanızı çok istiyorum arkadaşlar. Az önce bu arada alarm çaldı. <laughs> Videolarıma yorum yapmanız o kadar beni mutlu ediyor ki yani arkadaşlar. Hepsini okuyup böyle kalplemek falan istiyorum. Öyle söyleyeyim. Yani eğer bu kitabı okuduysanız ve e, benim yorumlarımı nasıl bulduğunuzu ya da kendi yorumlarınızı falan yazmayı unutmayın lütfen. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.